Bu projeyle farklı disiplinlerden insanların bir araya gelmesi bence çok önemli oldu. Dans, performans, heykel, resim, birçok daldan mesela insanlar bu projeye birlikte topluca bir şeyler yapmaya başladı. Aslında ne kadar bu dallar ayrı ayrı gözükse de sanat alanında bu dallar temel olarak aynı tabanda yer alıyor aslında. Birçok noktada bütün olarak devam ediyor bu sanat dalları. Bir şekilde ayrı olarak devam etmiyor. Bu proje aslında bunu daha net görmemizi sağladı.
Evet, aynen. İşte bu. Anladınız mı? Yani bunun işi böyle hop yaptım, kolaycacık atlamak. Teknikle ilgili tekniksizlik. Neredeyse tekniksizlik.
Aslında projeyle başladı ve sonrasında da başka projelerle devam edecek bir süreç gibi duruyor şu anda. Birçok daldan böyle insanların tanışıklıkları oldu birbirleriyle. Bu tanışıklıklar başka bir projelerle devam edecek gibi gözüküyor şu anda.
Tamam.
Aslında böyle bir bağın olmadığı fark edildi bu projeyle birlikte ve oluşturulabilecek bir taban hazırladı aslında. Bu projeyle birlikte onlar gelişti, bu bölge için söylüyorum. Fazla STK kamu kuruluşları yok bu bölgede. Fakat bu projeyle birlikte belediyelerin çok desteği oldu. İlgililerdi beklenmedik bir şekilde. Kapadokya bölgesi de buna çok açık bir yer. O yüzden ilgi gördü, öyle söyleyeyim.